Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tabii ki de cennet cehennem oyunu oynuyoruz. Her zaman hayvanı oyunumuza başlayalım. Neyse şimdi Harry Potter'ı yargılayalım. Köle ev cinlerini özgürleştiririz. Özgürleşiyoruz ama ben buna altı veririm. Görmezlik peynir etrafı dikizdi. Oo kardeşim bu böyle olmaz ama mesela gidip asarım. En arkadaşı kız kardeşiyle sevgili. Oğlum niye yapıyorsun la böyle üç? Maalesef seni göndereceğiz, yapacak bir şey yok. Bay bay. Ben bunu geçip geliyorum. Neyse geldim. Hiç gerek yok. Hayır teşekkürler. Hayır teşekkürler. O yüz tane halka verdi. Neyse polise bakalım. Pek çok suçlu yakaladı aferin. İşkence yaparak bilgi alır. Ama olmaz. İki kaç versem iki verdim. İşkence yaptığı için işinden atıldı ve bir çete kurdu. Oğlum sen ne yapmışsın ya? Tutuklandı ve tutuklandı ve hapiste de bir çete. Oğlum sen Oğlum bu adamın mental sağlığı mı gitmiş lan acaba? Kardeşim senin mental sağlığın mı gitti acaba? Git mental sağlığını düzenle. Gerek yok kanka. Ya hep reklam oyunu var anlama. Oyun diyorum hep reklam oyunu. Neyse ben bunu, bunu da geçip geliyorum. Ya da geçmeyeyim direkt. Bölüm iki tamamlandı. Okey. yüz, iki yüz halka. Bakalım buna. İsmini unuttum lan ben bunun. Baba oyunda bir ismi var da. Seçilmiş kişi olduğuna inanır. Tamam iki. Refah bir ülke istediği için. E tamam kanka burada ne var ki bir verelim. Bir keresinde annesinin kira ödemesine yardımcı etmek için pazarlamanın amacı adamın dibisin. Sen adamın dibisin lan. Evet. Bunu da açalım. E bu neydi şimdi? Ben de bir şey zannettim ya. Neyse ben bunu da geçip geliyorum. Selamun aleyküm. Geldim. Pas geç. Okey. Beni yak beni kurtar. Vallahi ben bunu yakarım, o yüzden bu, bu yüz. Ya da bunlar dedik gitsin. Oo, Cengiz Han ile Naruto. Cengiz Han çok kişi öldürmüş. Acımasız bir isim. Naruto da yani iyi bir insan. Kötüleri öldürür. O yüzden Naruto'yu da cennete gönderelim. Cengiz Han. Ben bunu oynasam mı? Ne oynaması ya? Ben bunu da geçip geliyorum. Ve arkadaşlar geldim şu an. Neyse hayır teşekkürler bakalım bölüm dörtteyiz şu an. Kim geliyor? Naruto ay kardeş. Şedek mi? Ana Şedek'i bakalım. Dişlerini böceklerle fırçalar. E zaten böcek seviyor ki. Ben bunu üç vereceğim. Herkes kendinin nefret ettiğini düşündüğü için o evinden ayırmaz. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar Şirek Cabbar. Ne bileyim yani sevdiğin kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Şirek Cabbar. Ah, düşmanlarının yüzüne osurur. E tamam düşmanları öldürmüş oluyor ama biraz ayıp bir şey.
O yüzden bir vereceğim. Shrek dört. Ben seni cennete göndereyim. Zaten iyi birisi Shrek. Ee, ya ben eve gideyim en iyisi ya. Bak yüzde yüz yine reklam çıkacak ya. Bu oyun çok reklam çıkıyor ya. Neyse ben bunu da bunu geçip geliyorum. Geldim arkadaşlar şu an. Haydi teşekkürler bakalım. Şimdi o bu kim lan? Neyse Çinli birisi ya da Japon, Güney Kore bilmiyorum. Bunları sevmez. Ben de sevmem bunları. Şaka yaptım, ben de severim ama çok sevmem. İki ver, iki vereyim hemen. Düşmanlarına işkence ettiklerini vereceğim. Tamam kanka düşman dedin de ama ayıp yani bu da. Ben bunu bir vereceğim. Aynada kendine yapmasını görünce mutlu olur. Aslında ben de mutlu olurum yani. Ne bileyim değişik hareketler yaparım. O yüzden ben bunu buna beş veririm. Sen çoğalmış o da. yedi tane cennet. Yok. Ya neyse ben bunu da geçeceğim anlaşılan. Neyse arkadaşlar ya teşekkürler diyorum. İnsanları cennete diğerlerini cehenneme. Michael Jackson seni çok severim ama oğlum adam adamın burnu niye yok lan? Adamın burnu yok. Keşke adamın burnu oluyor. Şaka olarak nedense yani. E bu insan mı? İyi peki. E bu insan da bir zahmet. Bu insan değil. Pinokyo. Yani insana benzemez, tahtadan yapılmış. O yüzden insan değil maalesef. Yandı gitti. Bu ne oğlum? Böyle bir melek mi olur? Neyse. Böyle oyun mu olur? Ha, oluyor, ben bunu oynamıştım. Neyse. Bunu da geçip geleceğim. Geldim arkadaşlar. Neyse. Harley Quinn. Oo, Harley Quinn hastasına aşık. Tö tövbe estağfurullah. Bu ne ya? Hastasına aşık oldu. Tövbe. Nasıl? Bir onu basayım önce. Toksik ilişki ben sana dedim. Aerial sil. Aerial sil. Bilmiyorum lan bu ne. Neyse yapsın. İki vereceğim ama. Maalesef cehennemlik birisi. Zaten seni hiç sevmiyorum. En sevmediğim bir Marvel karakter. Gerçi Marvel karakter bile değil de neyse. Yürü git. Kadına bakıyoruz onun. Resmen romantik yaşıyor. Ben bunu da geçip geleceğim. Arkadaşlar geldim Joker. Ben tam bu sefer yapacağım. Yapacağım için bunu da geçeceğim maalesef. Ve Joker Bey geliyor. Annesiyle yaşar. E tamam. Ne var ki? Hatta ben bunu vereyim. Başarısız bir palyaço ve kötü bir komedyen olacaksın. Metroda yolcu köpek hepsinin önemli. Kardeşim sen. Onun mental, bunun da mental. Kardeşim senin de mental sağlığın gitmiş.
Önceki, az önceki derken ikinci bölümdeki polisin de mental sağlığı gitmişti. Senin de mental sağlığın gitmiş. Hadi git. Bölüm ondayız. Bunu da geçip geleceğim. Arkadaşlar bu da videomuz görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sonra bay bay, zaten pek konuşulacak bir şey de yoktu zaten. Bu üçüncü üçüncü yıl uzun videom bu. altı dakikalık bir videoydu. Keşke kısaydı. Diğer bölümde yirmi bölüme kadar on on oynayacağız işte. Neyse kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hedefimiz on abone, on abone olursak çok iyi olur. Benim birinci kanalım otuz üç aboneydi. Bu kanalım beş abone. Ne yapacak bir şey yok neyse. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Bye.